Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAY Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Efendim gördüğünüz üzere geniş boş bir arazide adamlarımla birlikte savaşa girmeye hazırlanıyorum.
Steel yourself! Ready to ride!
Şimdi ilk olarak şunları taarruz pozisyonuna bir alalım.
To attention! Take heed, warriors! Cataphracts ready!
Bunlar bayağı sağlam ordular, tamam mı? Şimdi bir tane şöyle okçu kulübesi şeyi koyuyorum. Kulübesi diyorum işte. Kulesi koyuyorum. Bir tane de şuraya koydum. Şurada da şöyle bir teker teker mi yapacağız? Tamam. Şuraya şöyle. Bunları şey yapalım. Yanlara yapalım. Hop, olmadı. Bir buraya koyalım. Tamam mı? Ee, birliklerimizi de şöyle yapacağız.
Attend!
Şunlar bir geri çekilsin.
Crossbow!
Siz bir geride durun.
Attend!
Şunlarla savunma hattı oluşturuyoruz.
Swordsman ready!
Şu şekilde. Ee, rıp rıp rıp.
Crossbows stand ready!
Şunları da açıp kaçmayı engelleyip şu şekilde yerleştiriyoruz. Sonra bir tane savunma hattımızı da şöyle yerleştirelim. Bir kuleyi de buraya koyalım. Güzel. Bir kuleyi biraz daha şöyle yana koyabiliriz. Çok güzel.
Cataphracts prepare!
Gayet iyi durumdayız.
Ready!
Şunu şuraya koyalım. Şunu da şuraya koy, ekleyelim.
The time has come!
Güzel. Başka yağ koyabiliyorduk. Yağ, yağ ekleyelim. Yani bu çok mantıklı olmadı. Yağı şuraya koysak daha iyi. Diğer yağı da şuraya koysak daha iyi. Birini şuraya, birini şuraya. Gelsinler bakalım. Oralardan gelecek olurlarsa oradan vururuz efendim. Yani bizde şey yok.
At the ready!
Ateşli ok atabilen biri olmadığı için yağları yakamıyoruz. Yani çok etkili bir silah değil. Şimdi bu adamlar da kanatları mızraklı. Önde de taarruzları da şeyler var. Filler miller var. Yani çok iş yapabileceğimiz bir pozisyonumuz yok burada da.
Cavalrymen!
Bir anda hızlı taarruz yapmaya çalışacağız.
The time has come!
Tek çaremiz o.
Horsemen!
Arkalarına sarkmaya çalışacağız. Yani umarım yapabiliriz. Ee, bunlar tam ortadan şeyleri getiriyorlar. Baltalarını falan getiriyorlar. Vurmamız çok zor ya.
Quick march!
Şu tarafa doğru bir koşsunlar bunlar. Savaş başladıktan sonra arkaya sarkacağız. Yani tek deneyebileceğimiz şey o. Umarım başarılı oluruz. Kulelerden bir tane bir tane ok atılıyor ama onlar çok avantajlı. Fillerin olması bizi bitiriyor. Bir de kaplanları falan var garip bir şekilde. Kaplan nedir abi? Bunu en son Roma Total War'da şey kurtları, domuzları falan vardı. Orada görmüştüm.
Faster! Go, go! Make haste! The South will bow to the Han!
What a pitiful display!
Look! The enemy run! Craven! Hurry, move! Make ready!
Nothing can harm me! Unleash fury!
At the ready, Cataphracts! Destroy them!
Şunları bir temizleyelim kardeş. Okçularını indirelim en azından. Hiçbir şey yapamıyorsak bile. Hadi be oğlum, hadi be oğlum. Şunlara dal lan.
Strike! Impressive, but foolish! That was supposed to scare me!
O ne lan? Ee, o şeyler hiçbir şey tutmadı. Orayı temizledik mi? Güzel.
Move, move! Show no mercy!
Şuradan girsek alırız aslında lan.
Look, the enemy run! Craven!
Şunu alırız, şunları.
Attack! Make ready! Move out quickly! March at the double! Unleash fury!
Henüz atlarımız ayakta.
Charge! To battle!
Heh, komutanı tek yakaladık. Çok güzel. İndirelim onu.
The enemy general has fallen!
Tamam, generalin birini indirdik.
They were no match! Appears that is all they could stomach.
Güzel.
Cataphracts!
Bir grubunu daha indirdik.
Cavalry to attention!
Bir de şunları indirdik mi tamamdır.
Kill them! Oh, what a shame! Attack! Cavalry attend!
Çok iyi. Düşündüğüm şeyleri yapabiliyorum.
Do not relent!
<laughs> Çok iyi oldu. Alacağız galiba bu fight'ı.
You Southerners can never win!
I was told to expect fighters, not this.
The enemy warriors are running! Ha!
Fight!
To attention! Move! Hurry! Move! Attack!
Stand ready!
<laughs> Kaç bakalım.
Yes! Kill them!
Steel yourself!
Çok güzel.
Stand ready! Fight!
Adamlar kule almaya uğraşıyor. Biz adamların generallerini alıyoruz.
Ready!
Şimdiki iyi durumdayız. Bayağı bir ordularını indirdik. Şeyle birliklerini indirdik. Kardeş sen de şunlara dalla. Ha buraya dalla.
Destroy them!
Move, move!
Tamam bırak onu bırak. Geri dön. Şunları indirelim.
Go, go, go!
Kaçtılar. Dağılacak bunlar ya biraz sonra. Generali kaçtı.
Double time!
Hızlı ol, hızlı ol.
Show no mercy!
Acele edin.
One step closer to victory!
Ne girdiler be?
Prepare! Faster! Charge!
Bayağı sıkıntıya düştüler bence.
Armored horses! Ready!
The enemy unit flees! What cowards!
Heh. Kaçın kaçın.
Attack!
Do not relent!
Kill them! Horses, stand ready! To attention! Move, move! Take heed, warriors! Hurry! Move!
Cavalry mount up! Strike!
Steel yourselves!
Bitirdik galiba. Heh, dağıldılar, tamamdır.
Cavalry, mount up! To battle!
Bir şey yok, bırakmak yok.
Cavalry, stand ready!
Öldürebildiğinizi öldürün.
Cataphracts! Make ready! Strike! Destroy them! Unleash fury! Do not relent! Strike!
Heh. Hepsini indirin. Çok iyi.
Bunlardan geri bırakmamamız lazım. Tamam ya, bitirdik galiba. Bayağı bir temizledik. Çok zor orduları var ya. Harbiden öldürmesi yıkması zor yani. Ama bir tane ordusunu temizleyebildik en azından. Bu insanı mutlu eder mi bilmiyorum ama. Güzel. Bak biz onların ordusunu yok ettik. Onlar bizim ordumuzu yok edemedik. Biz geri çekilmeyi başardık.
Fight with utter belief and you will be undefeatable.
Güzel. İdam.
They shall cost us no more.
Fidye. Güzel.
Standard stance.
Pyrrhus zaferi diyor. Delege etkilendir. Ne oldu lan? Zafer elde etmedik mi? Tamam. Kaybettim. Gelir. Ha tamam, o kaybetti. Güzel. Aha, bir ordu daha geliyor. Ulan kaç ordusu var bunların? Bizim her yerde ordumuzun olması lazım. Yani toplamamız lazım. Ciddi zarardayız. Şey, e, şu salak prensimin ordusuyla da kuzeye gideyim ben.
I is longer than you realize. To enlightenment.
Nasıl yapalım? Şuraya gelelim.
Ever onwards.
What do you need from me?
Waiting for prey.
Bu da bayağı zarar gördü ama şurada ana, ana ordusu full duruyor herifin.
Attend.
Kardeş sen burada keyif yapıyorsun da herifler bizim sınırımızı aldı gittiler yani.
Gather your strength.
Hani senin bir an önce buraları ele geçirmen lazım.
Marching.
Şöyle bir şey mi yapsak ya? Bu adamlarla bir dostluk, barış bir şey mi yapsak? Ne yapsak bilemedim ki. Nasıl hallederiz bu işi? Şimdi bunun bir ordusu var. Biz o zaman buraya bir ordu daha kuralım. Burası neresi? Lan dur.
Şehirde mi kuralım orduyu? Nasıl yapsak ki? Bunlar bayağı zarar etti. Oo, bizim ordumuzu da mahvetmişler. Buraya bir pusu gibi atalım yine.
Setting the trap.
Şehirdeki orduyla birlikte. Buradaki şehre de ordu kur diyelim. Ee, bir şunu kur-, kuralım.
There is cunning in caution.
Ee, bir kızımızı ekleyelim.
Channel passions.
Bir de şu altılıyı ekleyelim.
Deflect with shield, cleave with sword.
Buraya ekleyelim bunları.
Reflect on events.
Buraya asker yerleştir. Kalkan kalkan. Bunları da kalkan asker yapalım.
The people are flocking to this province.
Parayı komple buraya yatırdık ama. Tamam, burası iyidir. Dur, süvariden önce şu okçuları halledelim. Okçular ucuz çünkü. Bunlar dursun da şunları yapalım. Bir tane de şundan ekleyelim. Güzel. Yani şimdilik kızımızı ordunun başına geçirdim.
Call, and I answer. I am always ready to fight.
Kızımız niye travesti gibi konuşuyor anlamadım. Ama öyle konuşuyor. Şuraya da kurnazlık. La bu değil ya, dur. Şunu ekleyelim. Atlarımıza. Buna kurnazlık ekleyelim. Evet. Bu, bu kızımızda niye ok var ya? Oha, on beş güç veriyor kıza. İyi, dursun o zaman. Şöyle bir şey ekleyelim. Şunu ekleyelim. Uzmanlık ekleyelim.
For order.
Şehri savunabilirler mi bilmiyorum ama deneyeceğim. Şimdi bu kızı görünce belki bir adım geri çekilirler. Bayağı da para harcadık. Umarım işe yarar. Şunu değiştirelim. Bir dakika. Şunları değiştirelim, pardon. Bir tane arbelat gibi bir şey koyalım. Gerisinde şey büyük arbelat. Gerisinde arbelatlı okçu yapalım. Yani bu kadar para harcadık. İnşallah bir işe yarar yani. Hani
Fall comes as summer recedes.
çok da büyük bir orduları yok ama bunlar da elen iş yaptılar, ezildiler. Evet, güzel oldu.
Follow the heart.
Burayı toparladık gibi. Kuzeydeki birlikler tamam gibi. Şu abimiz toparlanıyor. Canlarını falan şey yapıyorlar. Şimdi bununla ne yapabiliriz? Bununla ne yapabiliriz? Bununla şöyle biraz şuraya geliriz. Şu kısma.
Spreading the word of our cause.
Pusu atarız. Başka bir şey yapamayız buradan.
Setting the trap.
Pusuda ne kadar başarılı olur onu bilemiyorum. Şimdi şunu geliştiriyoruz. Paramız da bitti. Tur atlıyoruz. Efendim videomu da burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki oldukça sinir strese girdim. Bu kral tahmin ettiğimden belalı çıktı. Efendim bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.